Merhaba arkadaşlar, ben Büşra. Dizi Yorumluyorum kanalına hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle Gassal dizisini yorumluyor olacağız. Ahmet Kural'ın etkili oyunculuğuyla göz dolduran 30'ar dakikalık kısa süreli bölümleriyle Gassal, günümüzün temel meseleleri olan iletişimsizlik, yalnızlık, gelecek kaygısı ve tutunamayan halleri iyi bir senaryo ve kitlenin damarını yakalayan klasik arabesk şarkılarıyla veriyor. Üstelik bunu ilkin güldürürken ardından ağlatabilen, duygu geçişlerini kolaylıkla ama hileye başvurmadan verebilme becerisiyle de sergileyen bir tarzda sunabiliyor. Önce billboardlarda bir sabah hayretle gördüğümüz, aidiyeti konusunda birbirimize baktığımız afişin şaşkınlığı vardı üzerimizde. Afişteki "Ölünce beni kim yıkayacak" yazısı toplumsal kutuplaşmanın da etkisiyle bazı kurumlara dönük tepkileri ona yöneltirken kimsenin aklına bunun bir dizi afişi olduğu gelmedi. Evet, bu afiş yönetmenliğini Selçuk Aydemir'in yaptığı Ahmet Kural'ın ilk kez bu denli dram ağırlıklı bir yapımda gördüğümüz Gassal adlı tabi platformlarında yayınlanan diziye aitti. Gassal yani ölü yıkayıcı olan Baki Ahmet Kural işini çırağı Nadir'in de olmasına rağmen onun ölü korkusu yüzünden tek başına yapan, ancak ölüden korkma, hiç seni dolandıran soyan ölü gördün mü diyerek işini ciddiye alan ve kendisine ölüm konusunda fikri bir zemin de hazırlayan biridir. Ancak annesinin erken ölümü, babasının hapiste olması ve bekarlık durumunun da etkisiyle kendisini son derece yalnız hisseder. Artık bir bakıma kendisi için takıntılı hale gelen bir durumu da vardır üstelik. O da yeri gelince en yakın arkadaşlarını ölürken yıkayan Baki, kendisinin ölümü sonrasında kimin bu işi üstleneceğinden endişe duyar ve özellikle arkadaşı Ahmet'in kendisinin bu ölülerle baş başa kalan arkadaşını evlendirmek için üstün gayretleri vardır. İlk bölümde Kerime ile yaşanan talihsiz buluşma ve ardından hemşire Elif ile o sürprizli sonda yaşanan ilginç duygusal durumu diziyi sürükleyen unsurlardan sayabiliriz. Tabii platformunda yayınlanan ve büyük bir ilgi gören Gassal'ın ilk sezonu 10 bölüm olmasına rağmen 30'ar dakikalık kısa bölümleri ve özellikle Ahmet Kural'ın etkileyici oyunculuğu ile bir günde bile tüm bölümleri izlenebilir kılıyor. Ve her bölüm bir başlık ve sonrasında Şahin Kendirci'nin seslendirdiği damardan arabesk müziklerle sona ermekte. Kısacası kısa bir zamanda geniş bir kitleye hitap eden bu filmi hepimiz çok beğendik. Sizler de kanalımızı beğendiyseniz bizleri izlemeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.